Merhaba Uranyen Medya'nın değerli takipçileri, ilişkilerin astrolojik boyutunu konuşmaya devam ediyoruz. Hocam önce Venüs'ü konuştuk, özellikle erkeklerin Venüs burçları üzerinden sohbet ettik. Sonra Mars burcunu konuştuk. Ama şimdi ilişkilerde olmazsa olmaz duygular var değil mi hocam? Yani duygularımız <laughs> devreye girecek.
Kesinlikle.
Duygularda da aklımıza ne geliyor? Ay geliyor.
Ay.
Öncelikle bu ilişkilerde ayın önemi nedir? İsterseniz onunla başlayalım, sonra burç burç devam edelim.
Tabii ki. Şimdi şöyle, ay zaten bizim teknik olarak her insanın haritasında, yani kadın erkek ayırt etmeksizin bizim haritalarımızda duygularımızı nasıl yaşadığımızı anlatacaktır.
Evet.
Öte taraftan duygusal olarak beslendiğimiz konuları anlatacaktır.
Çok önemli.
Dolayısıyla evet, biz bir insanın ayını bilirsek aslında o karşımızdaki kişinin duygusal gereksinimlerinin ne olduğunu bilebiliriz ve buna bağlı kalarak davranışlar sergileyebiliriz.
Çok önemli. O zaman ilişkilerde de bir kişinin ay burcunu besleyebilirsek daha başarılı bir ilişki yürütebiliriz diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle öyle. Bunun yanı sıra tabii ki erkeklerde ay aynı zamanda evlenmek istediği kadın enerjisini de anlatır.
O zaman şimdi kafamızı şöyle karıştı benim.
Evet.
Onu bir açıklığa çıkartalım. Şimdi biz Venüs videosunda hani Venüs ikizler, Venüs aslan, orada aşık olacakları kadın, aysa evlenecek.
Aşık olduğu kadın. Evet. Ayda evlenmek istedikleri. Evet.
İkisini meç edersek <laughs> yani,
Kesinlikle. Şimdi Venüs aşık oldukları, ay evlenmek istedikleri. Ay öncelikli olarak, evet tabii ki.
o zaman erkekler açısından daha kritik yani.
Şimdi ay öncelikli olarak zaten annemizi anlatır. Ama anne, yani şimdi kadın erkek ayırt etmeksizin de anneyle olan ilişkimizi anlatacaktır. Ama bunun yanı sıra erkek haritalarında ay önce anne, evlendikten sonra da kişinin eşini anlatır. Yani nasıl bir eşle evlenmek istiyorum sorusunun cevabı erkek haritalarında ayda gizlidir.
Peki ben bir erkek olarak kadın haritasında ay burcunu gördüm.
Hı hı.
Orada nasıl hareket etmem lazım? Onun duyguları demek ki yani onu istiyor, ona göre mi hareket etmem lazım?
Evet, aynen. Duygusal olarak oralardan kişiyi beslemek gerekiyor.
Güzel. O zaman burç burç geçelim hocam.
Tabii ki.
Şimdi ay koçla başlayalım. <laughs> Koç gibi.
Evet.
Ben yine korkuyorum koçtan da, neyse hocam. <laughs>
Şimdi Ay Koç aslında astrolojide şöyle 0-3 yaş arası bebek <laughs> enerjisindedir.
Enerjisi. Yerinde duramayan.
Evet, yerinde duramayan bir enerji. Çok fazlasıyla çalışır. Duyguları konusunda inanılmaz derecede sabırsızdır bu insan. Çok coşkuludur, inanılmaz derecede heyecanlıdır. Hemen harekete geçmek ister ve hemen sahip olma enerjisi çok fazlasıyla çalışacaktır. Biraz atraksiyondan ve heyecandan beslenen bir insan vardır karşımızda. Dolayısıyla ayı koç olan bir insanı tabii ki duygusal olarak o kişiye yaklaşmamız için onu biraz heyecanlandırmamız gerekiyor. Ondan sonra
Biraz onun böyle telaşlı yapısına falan da ayak uydurmamız mı gerek?
ya telaşlı yapısına ayak uydurmak gerekiyor tabii ki ama şimdi bu noktada Ay Koç burcunda olduğu zaman kişi tabii duygular söz konusu olduğu zaman duyguları dürtüsel harekete geçme eğiliminde söz konusu olacaktır.
Böyle ani parlamalar falan filan.
Evet, ani çabuk öfkeler, agresyonlar, evet, agresyon, öfke ve agresyon çok fazlasıyla çalışacaktır.
İdare edeceğiz. Bunun ayı koç falan deyip değil mi? <laughs>
Fakat şöyle bir şey, en sevdiğim ay koçlarda en sevdiğim özellik şudur. Çabuk parlar fakat asla kin tutamaz. Şimdi karşımızdaki insanın ayı koçsa ve hemen sinirlenip bir tepki verdiyse şunu bilmemiz gerekiyor. Yani bir 5-10 dakika sonra nasıl olsa sakinleşecek zaten.
Barışması da kolay olacaktır. Güzel. Ki bence bu ilişkileri kurtaran bir şey. Yani özellikle biz erkeklerin, kadınlarda en sevmediğimiz, <laughs> onu söyleyeyim yani şey olarak.
Kesinlikle.
Yani işi uzatmaları. Yani tamam, yani trip yapabilirsin, sıkıntı yok, <laughs> tamam mı? Olur, haklısın da, haksızsan da haklısın, ona da eyvallah ama uzattıkları zaman çok şey oluyor. Demek ki ay koçsa bir kadının güzel, o hemen şey yapabilir.
Yani evet, bir kadın ya da erkek dediğimiz gibi, yani burada kadın erkek ayırt etmeksizin aslında konuşmak istiyorum ama şimdi burada genel olarak tabii ki hani öfkesini ve agresyonunu aslında ortaya çıkartmasını bekleyip sonradan da sakinleşmesini beklemek önemli olacaktır.
Tabii ki genel yorumlar.
Onu heyecanlandırmak tabii bu noktada çok önemlidir.
Evet.
Yine tabii koç enerjisi biraz yani ben her zaman şunu söylerim. Bir koç sizinle kavga ediyorsa sizi seviyordur. Emin olabilirsiniz.
Güzel. Demek ki ay koç olan biri de kavga etmiyorsak sıkıntı orada var.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Kadın erkek fark etmez.
Çünkü burada biraz kadın erkek fark etmiyor.
Bu arada genel yorum yapıyoruz.
Evet, yani sizinle kavga ediyorsa, sizinle tartışıyorsa, çünkü teknik olarak biraz adrenalini yüksek ilişkileri de tercih edecektir. Bunun yanı sıra bir erkek haritasında tabii ki aslında yapabilite gücü olan, çabuk harekete geçen, çabuk eyleme geçen kadınlardan hoşlanacaktır.
Kadınlar. Evet, güzel. O zaman şimdi ayın daha rahat ettiği, ayın böyle kendini saldığı, <laughs> aman aman ben nerelere geldim dediği bir burç. Boğa burcu, ay boğa.
Evet, Ay Boğa burcunda yücelimde çalışır tabii.
Güzel.
Şimdi Ay Boğa benim en sevdiğim konumlardan bir tanesidir. Özellikle bir çocuk haritasında Ay Boğa burcundaysa çok rahat edersiniz. Hep onu söylerim.
Ben çok rahat etmenim kızım ay boğa olduğu için buna net altını koyarım.
Öyle mi?
<laughs> İnşallah böyle de devam eder, rahat rahat ettik yani.
Ama şöyle, yani şu açıdan mesela rahat etmek, yeme içme uyku sorunu genelde olmaz çocukluk döneminde.
Evet, o yani güzel büyüdü. Yani bir sıkıntı yaratmadı o açıdan ben de zaten.
Evet. Evet. Şimdi bunun yanı sıra tabii ki Ay Boğa daha sakin, yani Koç'un aksine daha sakin ve huzur arayışı içerisinde olacaktır. Kolay kolay sinirlenmeyecektir.
Güven tabii ki.
Güvenlik arayışı inanılmaz derecede bu insan için önemlidir. Bunun yanı sıra tabii ki aynı zamanda işte duygular konusunda inanılmaz derecede bir istikrar vardır aslında. Sabitlik çok fazlasıyla vardır. İnat çok fazlasıyla vardır.
Sadık diyebiliriz değil mi?
Evet, inat çok fazlasıyla vardır. Ve bir insanın tabii ayı boğa olduğu zaman aslında burada Venüs yönetimi çalıştığı için, şimdi Venüs aynı zamanda evet parayı anlatıyor ama sevgiyi ve aşkı da anlatıyor. Şimdi bir insanın ayı boğaysa yani karşınızdaki insanı duygusal tatmin noktasında girmeniz gerekiyor. Yani Sevildiğini hissetmesi gerekiyor. Dokunmatiktir zaten ve aynı zamanda tabii ki işte hissetmesi gerekiyor o insanın. Yani daha materyalist bir burç çünkü Boğa burcu ve sevgiyi de aslında hem gözle görülür hissetmek istiyor.
Anladım.
Bu gözle görülür hissetmek belki hediye almak şeklinde de olacaktır ama onun yanı sıra dokunmak şeklinde de çalışabilir.
Aynen öyle. Peki ay için hani erkekler için evleneceği kadını da göster dedik ya da istediği kadın. O zaman ay boğa erkekte ise iyi yemek yapan bir kadın da ister değil mi? Yani o aklıma geldi hemen ay boğa olunca.
Evet, iyi yemek yapan tabii ki, evet, iyi yemek yapan, ondan sonra koruyan, kollayan, besleyen ve büyüten bir kadın enerjisinde çekecektir zaten.
Evet, geldik ay ikizlere.
Ay ikizler.
Ay ikizler değil mi?
<laughs>
Yerinde duramayan, sürekli konuşan. <laughs>
Evet, şimdi ay ikizler çok enteresan, duyguları konusunda burası değişken bir burç olduğu için duyguları konusunda inanılmaz derecede kararsız bir insan vardır karşımızda. Duygular çok değişkenlik gösterebilir. Sabah kalkar sizi sever, <laughs> akşam yatarken sizden nefret edebilir.
Evet. Yani o zaman ilişkiler açısından biraz zor bir yerleşim diyebilir miyiz?
Bir ilişkiler açısından kesinlikle zor bir yerleşimdir. Şimdi ay ikizler insanının duyguları çok geçişli olduğu için, ama şöyle de bir şey vardır. Burada tabii duyguları Merkür, yani zihinle analiz etme yani. O yüzden dolayısıyla çok duygusal kararlar alabilen insanlar değildir. Ama şu güzeldir. Mesela sizi seviyorum dediyse o an gerçekten öyle hissettiği için söylemiştir.
Ama işte burada hocam o an. <laughs> Yani buradaki altını çizmemiz gereken şey ay ikizlerin o an tamam da işte yani sonra ne olacak değil mi?
Sonra evet. Evet, sonrasında o duygular değişkenlik gösterebilir. Tabii duygular konusunda biraz stabilitasyon burada çok fazlasıyla olmayacaktır. Kararsızlık çok fazla çalışır.
Bu arada hocam şunu da altını çizelim. Tabii ki bunlar genel yorumlar. Harita bir bütündür. Onu da hep söyleyelim şey olmasın.
Evet, kesinlikle. Şimdi ben ay ikizler için hep şunu söylerim. Ondan sonra ay ikizler insanına, <laughs> orada kadın erkek fark etmez ama özellikle mesela erkek haritalarına hadi bahsedelim. Bir ay ikizler erkeğine iki seçenekten fazlasını sunmayacaksınız. <laughs>
<laughs> Peki hocam bu noktada bu ikizler geçen Venüs videosunda da konuştuk. Bunu söyleyerek ikizler fasını. Sizce yani bir kadın olarak o kadar haritada şey yaptınız. Ay ikizler erkeği mi, Venüs ikizler erkeği mi? Hangisini tercih edersiniz? Hangisi daha tehlikeli yani şey açısından? <laughs> Zor bir soru mu?
<laughs> Güzel soru.
<laughs>
İkisinin arasında kararsız kaldım şu anda.
O kadar ikizler olduğu için burada da bir kararsızlık.
Ama Venüs ikizleri tercih etmem. Ay ikizler daha iyi.
Vay be, orada da kurtaramadık. Neyse ben kendimi kurtarayım diye şey yaptım ama <laughs> tamam. O zaman ikizler de böyle ve iletişime açık olması lazım.
İletişime tabii ki açık olması gerekiyor. Bunun yanı sıra yani mutlaka karşı taraftan iletişimsel olarak beslenmesi gerekiyor. Yani bu insanı mesela soru sorabilirsiniz karşınızdaki insanı. Karşınızdaki insanı anlamaya çalışabilirsiniz.
Evet.
Merak duygusunu uyandırmaya çalışabilirsiniz.
Beraber gıybet yapabileceği.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani güzel.
Arkadaşlık enerjisi yine tabii ki çok ön planda olacaktır. Dediğim gibi zaten iki seçenekten fazlasını sunmayacaksınız bu insanlara.
Evet. Nokta bu. Geldik ay yengeçe. Şimdi ayımız yengeçse duygusal ilişkilerde nasıl oluruz hocam? Erkek kadın fark etmesin.
Tabii Ay Yengeç zaten burada kendi yönettiği burçta çalışan Bir ayımız var.
Güzel.
Şimdi ay yengeç inanılmaz derecede hassastır. Şimdi ay yengecin konuları da geçmiş ve nostalji.
Hassas derken hani hep yengeçler için hep darılma, gücenme, küsme gibi.
Alınganlık çok fazlasıyla çalışır, küskünlük çok fazlasıyla çalışır ve geçmişi çok kolay unutamazlar.
O biraz işte zorlar ilişki.
Şimdi geçmişi çok kolay unutamadıkları için mesela nostaljiyi inanılmaz derecede sever bu insanlar.
Yani ver 90'lar popu devam et.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Mesela eski fotoğraflara bakmayı inanılmaz derecede severler. Ondan sonra eski anı biriktirmeyi mesela çok fazlasıyla sever bu insanlar. Genelde mesela gittikleri her yerden bir şey toplayan, mesela işte gezdi diyelim, o işte gezdikleri şehirlerden veyahut da ülkelerden mutlaka bir şeyler toplayan insanlar genelde olurlar. Fotoğrafik hafızaları çok fazla vardır.
O zaman ay yengeç biriyle berabersek buna dikkat etmemiz lazım. Bu eski nostalji onun için önemli.
Evet. Evet. Evet, mesela çocukluğunu konuşmak, çocukluk fotoğraflarına bakmak, birlikte eski anıları yad etmek o insanı duygusal olarak çok fazlasıyla besleyecektir.
Hatta hediye seçimlerinde falan şimdi aklıma o geldi. Demek ki ay yengeç biriyle berabersek eskiye yönelik bir hediye de onların hoşuna gider.
Evet, nostaljik hediyeler, evet, nostaljik hediyeler.
Bakın bunlar önemli notlar. Bak not alın bunları.
Evet, nostaljik hediyeler çok önemli olacaktır.
<laughs>
Bunun yanı sıra tabii ki aynı zamanda güvende olma ihtiyacı. Yani ay yengeçte şöyle bir şey var.
Ailesine düşkündür değil mi hocam?
Ailesine düşkündür ama şimdi hadi her şeyi geçtim. Şimdi bunlar zaten çok klişe, hani klişe için, yengeçler için işte aileye düşkündür, anneye düşkündür vesaire ama şimdi bir ay yengeç insanını evindeymiş gibi hissettirmeniz çok önemlidir.
Sen benim evimsin.
<laughs> Sen benim yuvamsın.
Ha.
Evet, yuvasındaymış gibi hissettirmeniz gerekiyor. O konforu zaten sağladığınız zaman ondan sonra o noktada vazgeçilmez olursunuz.
Evet, şimdi hocam çok iyi bildiğiniz bir burca geçiyoruz.
Ay aslan ben.
Kendiniz de öyle olduğu için.
<laughs>
Ay aslanlar.
Evet, ay aslanlar. Şimdi ay aslanlar aslında biz yengeçler için sevilme ihtiyacı çok fazla diyebiliriz. Fakat bu <laughs> doğru bilinen, evet doğru.
Ay aslanlar için de pohpohlanma ihtiyacı. Ver gazı değil mi?
Yok, pohpohlanma evet ama şimdi doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi asıl en çok sevilmeye ihtiyaç duyan bu burç, ay burcu olarak ay aslandır.
<laughs> O her zaman var. <laughs> Aslanların genelde öyle bir şey var zaten. Aslında aslanlar geniş yürekli, karşı tarafı çok sevmek istiyorlar ama aslında kendileri sevilmek istediği için diyebilir miyiz hocam?
Evet. Şimdi aslan ve koç burçları zaten lider burç oldukları için teknik olarak zaten tekmiş gibi hissetmek istiyorlar. Ay aslanlar inanılmaz derecede mesela çok geniş yüreklidirler. Zaten aslan kalbi yönetiyor. Şimdi kalbi yönettiği için çok geniş yürekli olmak ve herkese aslında yüreklerine alabiliyorlar.
Hı hı.
Sevgilerini göstermekte hiç çekinmeyen burçlar oluyorlar ve dolayısıyla aslında hissetmek istedikleri tamamen yani çok basit aslında.
Zorluk çekmiyor.
Hep aynı şeyi söylüyorum. Bizi idare etmek çok basit fakat edemiyorsunuz.
Ay aslanları el üstünde tuttuğun zaman zaten idare edilir.
Ondan sonra el üstünde tutma, yani sevildiğini bilmek ihtiyacı içerisinde, onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı içerisinde. Dolayısıyla buralar karşılandığı zaman ve tabii ki şimdi mesela Ayaslan da inanılmaz derecede alıngandır. Yani yengeçle şimdi çok benzerlik gösteriyor bu noktada. Alınganlık mesela küskünlük çok fazlasıyla geliştirebilir. Egosu çok kolay incinebilir, gururu çok kolay incinebilir. Mesela gururunu incitmemeye çok özen göstermek gerekiyor.
İşte bu çok önemli. Demek ki kadın olsun erkek olsun, ayı aslan olan biriyle bir ilişki içerisindeysek onun için gurur çok önemli.
Gurur çok önemli.
Kesinlikle gururunu incitecek bir hamlede bulunmamak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Bir de el üstünde tutup pohpohlayıp sen bir tanesin, sen en güzelsin, sen özelsin dediğimizde huyuna suyuna gittiğinde idare edilmesi kolay aslında, değil mi ay aslanın?
Kesinlikle. Evet. <laughs> Evet, kesinlikle. Tabii ben mesela küçüklüğümü hatırlıyorum. Küçüklüğümde direkt böyle kedi gibi anneme sırnaşırdım. Beni seviyor musun? Beni öpsene diye böyle hani o ay aslan insanlarının çünkü o sevilmeye, sevildiklerini bilmeye ihtiyaçları çok fazlasıyla var.
Anladım.
Dolayısıyla tabii ki siz bir ay aslanla berabersiniz. Beraberseniz karşı tarafı da gerçekten seviyorsanız bunu ne olur hissettirin.
Güzel, ay aslanlarda da. Şimdi geldik zor burçlarımızdan birine.
Ay Başak.
Kesinlikle ay aslan kolay. Ama ay başağı nasıl memnun edeceğiz? Ay aslanı memnun ettin tamam da ay başak.
Şimdi evet, Ay Başak en zor yerleşimlerden bir tanesi. Neden? Çünkü duygular zihin yoluyla analiz ediliyor ve şimdi buradaki zihin ikizlerden daha farklı bir zihin yapısı çalışıyor.
Sürekli kafa çalışıyor.
Şimdi her bir detayı incelemek ve Ay aslanların aslında ay Başakların şöyle bir durumu vardır. O duyguyu niye yaşadıklarını çok fazlasıyla sorgularlar. Yani ben niye bu duyguyu yaşıyorum ve o duyguyu hemen böyle bir düzeltme eğilimi içerisine geçerler.
Anladım.
Dolayısıyla aslında Ay Başak burçlarının temel olarak mesela o duyguya izin vermeleri gerekiyor. Burada da bu noktada tabii vesvese ve kuruntu çok fazla çalışıyor. Şuraya bağlamak istiyorum. Bir Ay Başak insanının mesela duygularını sorguladığı zaman bunu çok normal karşılamanız ve onu sakinleştirmeniz gerekiyor. Aslında evet bak sen bu duyguyu yaşıyorsun ama bunu yaşaman çok normal, kendine izin ver noktasında biraz telkinle yaklaşmak gerekiyor.
Yani ay başak biriyle berabersek gerçekten zor biraz, değil mi? Yani orada <laughs> benim anladığım biraz teskin etme, onun eleştirel bir insan olduğunu da kabul etmemiz lazım değil mi hocam?
Evet. Tabii ki. Yani aynen öyle.
Hem kendini eleştirme açısından hem belki ilişkide, çünkü biraz mükemmelliyetçilik, belki kafasına yatmayan şeylerde demek ki bunu yapar ay başak.
Aynen öyle. Evet. Yani bunu mesela bir şey yaşadığı zaman ya da bir hissiyat, bir duygu, bir kuruntuya düştüğü zaman ya da negatif bir düşünceye düştüğü zaman, negatif bir duyguya düştüğü zaman hemen o ay başak insanını sen niye bunu yaşıyorsun, bu sana yakışıyor mu gibi eleştirmek yerine onu anlayarak bunun çok normal olduğunu, kendine izin vermesi gerektiğini aslında anlatmak gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde yaklaşmaları daha doğru olacaktır.
Ama ben anladığım zor hocam. Yani ben şu ana kadar en zor bunu gördüm <laughs> diyeyim.
Evet, biraz tabii çok negatif düşünebiliyorlar, çok kuruntulu olabiliyorlar. Ondan sonra o yüzden biraz sakinleştirmek gerekiyor yani ay başakları.
Onları idare edip öyle yaklaşmak lazım. Şimdi geldik benim burcuma, ay terazi. Hocam ay terazi. Ay terazi nedir?
Şimdi ay terazide yine tabii duygular konusunda <laughs> kararsızlık.
Ben biliyorum da <laughs> sizler.
Şimdi ay terazinin şöyle bir, şimdi terazinin konusu denge olduğu için aslında ay terazi her zaman duyguları konusunda dengede kalmak istiyor.
Evet, dengede Zaten dengeyi oluşturamadığı zaman da huzursuzluk orada başlıyor.
Evet. Dengeyi oluşturamadığı, mesela çok seveceği zaman dengesinin kaçacağını düşünür. O yüzden mesela çok fazla sevmek istemez ve ay terazi biraz tango yapmak gibidir aslında. Karşı tarafın adımlarına göre kendisini ayarlar. Şimdi karşı taraf bana bir adım geldiyse o zaman ben de ona bir adım giderim. O bana bir adım geldiyse ben de ona bir adım giderim gibi.
O zaman burada o zaman ben kendi açımdan diyorum, haritanın bütününe bakmak lazım demek ki. Çünkü ben bir adım beklemeden <laughs> tabii tabii.
<laughs> Direkt gidiyor musun?
Yani orada demek ki harita bütünlüğü çalışıyor orada.
Evet. Ama tabii şöyle de bir şey söz konusu.
Ama o huzursuzluk doğru. Özellikle ay terazilerde hocam gerçekten de o ilişkide o dengeyi oturtamadığı zaman çok huzursuz. Ya o dengeyi oturttuğu zaman rahatlıyor zaten.
Kesinlikle evet. Kesinlikle. Ama şöyle bir şey vardır mesela sizde de bir adım gidiyorsunuz ya da koşuyorsunuz ama karşı taraftan da bir durup bekliyorsunuzdur ve bu beklenti karşılanmadığı noktada huzursuzluk başlar tabii ki.
Tabii tabii. Madı işte huzursuzluk orada başlıyor zaten. Bu sefer orada. Ama ay terazide bir de şey de var sanırım. Yani bir ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Efendi tavrıyla hep böyle kendinden ödün verme, alttan alma, ilişki yürütebilme.
Tabii, tabii. Evet, evet. Huzur kaçmasın, evet. Arayı bulma, ondan sonra hep böyle kendisinden biraz taviz verme durumları çok fazlasıyla vardır. O yüzden mesela bir ay terazi insanını anlamak için o size bir şey söyle, uyumlu olduğunda gerçekten o bunu mu istiyorsun diye sormak gerekir.
Ha, aynen çok güzel hocam. Çünkü uyumlu ay terazi insanlar hani uyumluluk babında maalesef kendilerinden çok ödün verebiliyorlar.
Evet, evet.
Aslında istemediği bir şey de sanki istiyormuş gibi gösterebilir ama burada sıkıntı da ne oluyor işte?
İstiyormuş gibi tabii.
Birikiyor, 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 bir yerde patlıyor.
Sonrasında patlama oluyor.
Onun için bence hocam çok güzel bir noktaya değindiniz ay teraziler açısından. Ay terazi burcu biriyle beraberseniz onu iyi takip etmeniz lazım. Hani gerçekten istiyorum, onu rahatlatacak şekilde.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü o da endişe duyduğu için mecbur istiyorum şeyine giriyor.
Ya,
Karşı taraf onu bir rahatlatırsa
kesinlikle. Tabii mesela sinemaya mı gitmek, işte yemek mi yemek? Ondan sonra bu tercihi mesela sorup ondan sonra kesinlikle zaten şey diyecek, benim için fark etmez diyecektir.
evet.
Ondan sonra hani fark etmez değil ya da mesela bir şey söylediğinde gerçekten bunu mu yapmak istiyorsun diye oradaki gerçek isteğini aslında altını çizmek gerekiyor.
<laughs> Altını çizmek ama onu da rahatlatarak, yani onun verdiği cevapta karşı tarafın incinmeyeceğini bilmesi lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ay terazi çünkü hep karşı tarafı düşünerek hareket ediyor.
Tabii ki. Kesinlikle.
Ona dikkat etsin ay teraziler.
Evet.
Evet. Şimdi ay teraziden sonra hocam geldik evet yine sevdiğimiz burçlardan birisine, <laughs> akrep.
Ayak. Yine bir zor burcumuza.
Evet, ay akrep.
Evet, şimdi ayakrepler aslında şimdi burada ayakrepte tabii zararda gördüğü bir burç. Yani zarar demek, şimdi zararda tabiri biraz korkutmasın sizi ama şimdi akrepte ay akrebin çok derin korkuları vardır.
Evet. Hemen korkmasınlar, sadece iyi çalışmadığım.
Şimdi ay akrep bilin ki mutlaka duygularının %20'sini kendine saklıyordur zaten. Iceberg gibi, hani buzdağının bir görünen kısmı bir de görünmeyen kısmı vardır ve şimdi duygular o kadar fazlasıyla derin yaşanır ki aslında ben her zaman şunu söylerim. En duygusal burç akreptir.
Bence de.
Fakat o kadar poker face'tir ki bunu çok güzel gizleyebilir.
Aynen. Dışarıya karşı çok güçlü, kuvvetli görülüp aslında kırılgan bir yapısı var.
Evet, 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 evet. Ve çok derinden aslında korkuları vardır. Bu korkular mesela kaybetme korkuları şeklinde çalışabilir ve bu kaybetme korkularından kaynaklı inanılmaz derecede bir kontrolcülük vardır. Ondan sonra kontrol mekanizması mesela çok ile çalışır. Burası
Yani ay akrep ile berabersek mümkün olduğu kadar şeffaf mı olmamız, onu rahatlatmamız mı lazım hocam?
hem şeffaf olmamız gerekiyor hem de aslında o alt planda kontrolcülüğünün arkasında aslında çok derin kaybetme korkuları ve çok derinden korkuların çalıştığını bilmek gerekiyor.
Güven vermemiz lazım.
Güven vermek gerekiyor. Yine tabii ki o korkularının çok da fazla üzerine gitmeden aslında o korkularını iyileştirmenin yolunu aramak gerekiyor bir ay akrep için.
Güzel. Ay akrep böyle.
Hı hı.
Şimdi geldik eğlenceli burçlardan birine.
Ay ay.
Vur patlasın, çal oynasın.
<laughs> Evet.
Ay yay şeyde uyuyor hocam. Ay yay, evet.
Şimdi ay yaylar dünyanın en pozitif insanlarıdırlar ve her eve lazımdırlar aslında.
En güzel. Bence ben de severim. Yani burcunu genel itibariyle severiz zaten.
Evet. Şimdi kesinlikle ve şey mesela bir ay yay insanı direkt şöyledir. Siz üzgünsünüz, gelir ve size hemen böyle motive eder, hemen enerjinizi yükseltir.
Ne güzel.
Fakat kendisi duyguları konusunda böyle değildir. Mesela insanlara o kadar pozitif davranır, insanların enerjisini yükseltir ama kendisi duygularını biraz uçlarda yaşayabilir. Çünkü burada Jüpiter yönetiminde bir burç olduğu için abartılı duygular olabilir.
Evet.
Ve dolayısıyla aslında buradaki ay yay insanının tabii ki yine burası bilgi, felsefe, ondan sonra bu tarz konularla da çok fazlasıyla alakalı olduğu için kişinin burada inandığı değerler, mesela bir şeye inanıyorsa bir ideal olabilir bu, illa ki hani dini veyahut da vesaire gibi bir konu olmak zorunda değil. Hayali vardır, bir ideali vardır ve o ideallerini aslında desteklemek gerekir ay yay insanını.
Yani ay yayın o hevesi, o abartması ki yay insanları çoğu şeyi abartırlar.
Evet.
Aslında orada şöyle yaklaşmak lazım. O onun özelliği. Yani o hakikaten öyle gördüğü için aslında öyle hareket ediyor.
Evet. Evet, çünkü o
Yani bize göre çok abartı geliyor ya. Bu hiç abartı, yani yükseltecek bir şey değil ama onun gördüğü o.
evet. Evet.
Öyle bakmak lazım olaya.
Kesinlikle öyle. O şekilde bakmak gerekiyor. Hani bu aşırı uç ve abartıya kaçtığı durumlarda tabii bunu nazik bir şekilde dile getirmek gerekiyor. Çünkü evet yaylar mesela biraz patavatsız olabilirler ama kimseyi kırmak, dökmek gibi bir amaçları yoktur zaten.
Yok, iyi Allah'tan temiz yürekliler de.
Aynen ve dediğim gibi oradaki mutlaka bir ideali, bir hayali vardır. Belki bu hayal ne bileyim işte gidip Taç Mahal'i görmek gibi bir ideal de olabilir ya da bambaşka bir şey de olabilir. Oradaki ideallerinin aslında çok da fazla desteklenmesi Ay insanını inanılmaz derecede motive edecektir.
Güzel, beraber yemek, içmek, gezmek değil mi? Onlar zaten birbirinden şeyler.
Evet, tabii ki yeni macera, beraber macera, yani birlikte maceraya da atılmak inanılmaz iyi gelir.
Ay ay. Güzel. Şimdi geldik hocam yine zor yerleşimlerden birine.
Ay Oğlak.
Ay Oğlak. Ay Oğlak'ta yerleştiği zaman böyle birine denk gelirsek, böyle bir ilişki yaşarsak onların duygusal durumu ne oluyor?
Şimdi evet, Ay Oğlak Burcu'nda tabii burası Satürn yönetiminde ve Satürn denetiminde bir burçtur.
Kısıtlıyor.
Şimdi Satürn yönetiminde bir burç olduğu için aslında arka planda tabii ki yine burada sorumluluk duygusu inanılmaz derecede ağır basacaktır ve sorumluluk duygusundan kaynaklı aslında kişi duygularını çok kolay dışarıya yansıtamaz.
Bir de şöyle bir enerji olur mesela ay oğlaklarda. Karşı tarafa o duygusal durumunu yansıttığı zaman sanki bunu karşı taraf bir güçsüzlükmüş gibi alabilir. Ve ben gülünç duruma düşer miyim enerjisi çok fazlasıyla vardır. Burada zaten alt mitolojide bir pan asteroidi var. Onu da anlatırım zaten neden böyle olduğunu ama şimdi o yüzden bu insanın evet, yani duygularını mesela çok kolay ne yaşıyorsa bunları çok kolay bir şekilde yansıtamaz ondan sonra.
Evet. Dışarıya karşı hep böyle güçlü görünme şeyi var değil mi onlarda?
Kuralcıdır ve burada aslında her zaman şunu söylerim ay oğlak insanlarına, biraz kendinizi salın ve duyguları yaşamaya aslında izin verin. Çünkü ay oğlaklar işte o mesela her türlü sorumluluğun altına da girebildikleri için sanki karşı tarafa şöyle bir enerji veriyorlar. Yani nasıl olsa o bunu da halleder, nasıl olsa o bunu da yapar diye sürekli o insanlara sorumluluk verilir.
Bir de ay oğlaklar şöyle olur. Bazen olur ya hocam, mesela kadın erkek ilişkilerinde bu mesela bazı kadınlar vardır. Görürsün, ben onu ay oğlaklara çok benzetirim. Yani yaklaşmaya çekiniyor erkekler. Yani öyle bir aura yaratıyor.
Ha.
Anlatabildim mi?
Evet, biraz soğuk ve mesafeli duruşları oluyor.
Yani evet yani öyle olduğu için de hani beğenseler de hoşlansalar da yaklaşmakta çekiniyorlar mesela.
Hı. Evet, o soğuk ve mesafeli duruşları oluyor. Soğuk ve mesafeli duruşun aslında alt planında da sana güvenebilir miyim enerjisi çok fazlasıyla çalışıyor.
Hı hı.
Bir de bunun yanı sıra tabii ki aslında ay oğlak insanın saygı enerjisi çok önemlidir. Yaptığı her işe saygı duymanız ve aslında hani biraz ay aslan gibi, ay aslanın işte takdir ihtiyacı, onaylanma ihtiyacı var ya, ay oğlağın da saygı duyulma ihtiyacı vardır.
Bu da saygı duyulma. Ama ayağı yere basan bir saygı.
Evet.
Böyle zevzekçe yalakalık değil, değil mi? Yani çünkü ay oğlak bu şey değil.
Evet.
Aslan gibi kandıramazsın. Bir aslana ver gazı götür ama ay oğlak öyle değil.
Yani ne yaşıyorsa, ne hissediyorsa ya da o anki durumu neyse ona saygı gösterilmesini bekler ve bunu bu şekilde.
Bence bu çok güzel oldu. En kritik noktası bu ay oğlakların.
Evet. Evet.
Böyle hareket edersek ilişkimiz daha sağlıklı gidebilir.
Kesinlikle.
Şimdi geldik hocam yine uçarı kaçarı konumlardan birine, ay kova.
Ay kova. Ay kova. Şimdi ay kova tabii duyguları konusunda biraz isyankardır. Ondan sonra yine burası hava yönetiminde bir burç olduğu için duyguları mantık çerçevesinde değerlendirir. Fakat duygularını dışa vurum tarzı çok sıra dışıdır. Ben mesela bunu hep şeye benzetirim, ay kovaları. Hani siz daha iyi bilirsiniz hocam zaten öğrencilerle çalıştığınız için.
Evet.
Mesela öğrencilerde şöyle bir şey olur ya, genelde ilkokul öğrenciler işte birini sevdiği zaman bir çocuk birini sever gider saçını çeker. <laughs>
Evet. Ay kovalar öyle mi? Yani illa bir şey yapacak.
Evet. Şimdi ay kovanın da duyguları dışarıya yansıtma biçimi biraz farklı ve sıra dışıdır ondan sonra.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında onu orada ay kovayı çok iyi analiz etmek gerekiyor. Yine bunun yanı sıra tabii arkadaşlık enerjisi inanılmaz derecede önemlidir. Vefa enerjisi inanılmaz derecede önemlidir. Çok vefalı insanlardır zaten. Mesela sizin yaptığınız herhangi bir iyiliği asla unutmazlar ve mutlaka bunun karşılığını da vermek isterler.
Aynısı ay akrepler de sizin yaptığınız kötülüğü asla unutmazlar. <laughs> Onun cezasını da mutlaka verir.
Onlar kötülüğü de evet.
<laughs>
<laughs> Kötülüğü de iyiliği de unutmuyorlar diyelim. Onlar da iyiliği de unutmuyorlar.
Ben hep derim akreplerle sadece dost olun. Sakın düşman olmayın. <laughs>
Ama çok iyi dostturlar gerçekten.
Tabii tabii. Ay kovalar bu şekilde onlara dikkat etmemiz lazım. Biraz da tabii hani sabit burç değil mi? Kova orada.
Evet, sabit burç duyguları konusunda tabii ki yine aynı şekilde burası da ısrarcılık sağlayacaktır. Yani çok, çok kolay duyguları değişmez yani. O ne hissediyorsa o an onun için odur yani. O farklı da olsa, sıra dışı da olsa, utopik de olsa <laughs> onun için o doğrudur. O yüzden onu desteklemek gerekiyor.
Şimdi geldik hocam son burca. Bu son burçta şunu söylemek istiyorum değerli balıklara. Herhangi bir balık burcu yorumlarında astroloji ile alakalı hep YouTube'da da falan da seyrettiğimizde son burç ya. Böyle biliyorum ben onu takip ediyorum. Astrologlar da yoruluyor, video bitsin diyorlar. Yani böyle hep bir balıkta böyle bir geçiştirme hocam.
Öyle.
Bazen unutuyorlar. <laughs> Tamam yani balıkların böyle bir şeyi var. Şimdi geldik son balığa. Bence güzel bir şekilde balığı da anlatalım. Onlar da beklediler bu kadar.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ay balık burcu.
Şimdi ay balık burçları inanılmaz hassas, inanılmaz merhametli, inanılmaz duygusal ondan sonra ve benim bir tabirim var, ağlayarak kendilerini öldürebilirler. O kadar ağlarlar aslında.
O kadar. Yani suyun içine var abi.
Tabii su da çok fazla olduğu için. Şimdi burada
Ama tabii ki bunu hemen yine şöyle söyleyelim. Yine araya girmek zorundayım hocam. Haritanın geneli de önemli değil mi hocam?
tabii ki genelde.
Mesela ay balıktır ama değişik kombinasyonlar vardır. Onları konuşuruz.
Tabii ki.
Böyle olmayabilir ama genel olarak böyleler. Evet.
Tabii o ay balık mesela Satürn'le vesaireyle hani bir kavuşumdaysa ya da hani Uranüs'te vesaire çalışıyorsa o farklı şekillerde çalışabilir ama teknik olarak ay balık insanları çok hassas ve çok duygusaldırlar.
Ne ay balıklar var falan. <laughs>
Şimdi onların inanılmaz, yani ben mesela balıkların o sevgi prensibine çok hayret ediyorum. Mesela koşulsuz sevgi dediğimiz şey hakikaten balık burçlarında var ve evet, koşulsuz sevgi.
Yani severse dibine kadar dediğimiz.
Tabii koşulsuz sevgi enerjisi çok fazlasıyla çalışıyor. Ve aslında ay balık insanlarının da tabii duygusal bağımlılıklar mesela burada çok fazlasıyla çalışıyor. Ve duygu burada işte bir anneye bağımlılık, eşe bağımlılık, bir duyguya bağımlılık şeklinde çalışabilir.
Oraya dikkat etmeler lazım.
O yüzden bir ay balık insanıyla ilişki kurarken oradaki o bağımlılık enerjisine çok dikkat etmek gerekiyor bir.
Hı hı.
İkincisi tabii çok hassas oldukları ve çok kırılgan oldukları için ondan sonra sanki böyle bir hani hassas bir çiçeğe, yani can bebek gibi tabiri caizse biraz, evet öyle yaklaşmak gerekiyor.
Öyle yaklaşmamız lazım.
Çok hassas bir şekilde yaklaşmak gerekiyor ve onlar da tabii ki yine sevilmeye en çok ihtiyaç duyan, sevildiklerini çok fazla hissetmek isteyen, romantik jestlerden, romantik sürprizlerden çok fazlasıyla hoşlanan burçlardır ay balıklar.
Hoş. Ay balıklar candır diyoruz. Evet, onları da bitirdik.
Evet.
Böylelikle hocam bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Bu videomuzda neleri konuşmuştuk? Zaten Ay burcunun özellikle duygusal ilişkilerde ya da Ay burcu nelerden tatmin olur?
Evet.
Onları konuştuk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.